Kiklop seramik kesme makinesi profesyonel kullanıcılar için yüksek standartlarda üretilmekte ve dünyanın çeşitli ülkelerine ihraç edilmektedir. Kristal markası altında hizmete sunulan Kiklop, üstün tasarımıyla işini ciddiye alan seramik ustalarının vazgeçilmez yardımcısıdır. Profesyoneller için geliştirilen Kiklop açılı seramik kesme makinaları ihtiyacınıza göre 6 farklı ebatta üretilmektedir. Tek parçadan oluşan çelik gövdeye sahip makinede gövde üzerine bağlanmış bir kızak bulunmaktadır. Kızak üzerinde hareket eden yaylı kesme kolu alüminyumdan imal edilmiş olup rulmanlı ve makaralı sistemiyle hatasız kesim yapmaktadır. Gövde üzerine monte edilmiş kesim tablası yaylanabilen bir yapıya sahiptir. Böylece kesim işlemi daha kolay gerçekleşmektedir. Gövdenin her iki tarafında bulunan destek telleri geniş boyutlu seramiklerin kesiminde kullanılmakta ve seramiğin makine üzerinde daha dengeli kırılmasını sağlamaktadır. Gövdenin alt tarafındaki bazı parçalar eksiltilmiş ve makine hafifletilmiştir. Özel olarak tasarlanmış döner gönye, 45 ve 90 derece arasındaki açılarda kesim yapabilecek şekilde tasarlanmıştır. Gönye, 45 ve 90 derece ayar vidaları sıkılıp gevşetilerek kusursuz olarak ayarlanabilmektedir. Gönye üzerinde bir cetvel bulunmaktadır. Cetvelin üst bölümündeki rakamlar 45, alt bölümündekilerse 90 derece kesim yapılırken kullanılmaktadır. Cetvele bağlı hareketli dayama parçası istenilen ölçüye kaydırılarak kolayca kesim yapılabilmektedir. Makinedeki boyalı tüm parçalarda elektrostatik toz boya kullanılmıştır. Elmas olarak bilinen kesici uç tungsten karbür olup Almanya'dan ithal edilmektedir. Elmas uç gerektiğinde kolayca değiştirilebilmektedir. Değiştirme işlemi ok işareti olan taraftan yapılmalıdır. Kristal kullanıcısı olarak artık siz de dünyanın çeşitli ülkelerinde işini başarıyla yapan profesyonellere katıldınız. Hesaplı Türk kalitesini teknolojiyle buluşturan kristal seramik kesme makinalarını tüm işlerinizde güvenle kullanabilirsiniz.